Arkadaşlar merhaba, Özer ben. Yeni ürünümüz 9961. Aslında çok yeni sayılmaz. 2-2,5 yıl oldu çıkalı. Burada bu ürünümüzle ilgili arızalar paylaşacağım. Bu ürün normalde siyah olanı, işte bakır rengi olanı var. Biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Bunda arızaları üst tuş takımındaki ışıklara göre tespit edebiliyoruz. Hani öncelik bizim ışıklar değil, sizin telaffuzunuz ne hata aldığınız. Ama biz cihazın üzerindeki ışıklardan en azından arıza için bir yorum yapabiliyoruz. Ve sonrasında kalibrasyon, yani test ayarlarına baktığımızda hatayı ne kadar almışsınız? Gerçekten doğru mu? Bunu inceliyoruz. Sonrasında tespitlerimizi yapıp gerekli önlemlerimizi alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Sağ ve sol gözün ledleri bir tanesi kırmızı yanıyor. Not 1, 2, 3 tuşlardan hangisine basılarak pişirme başladıysa yalnızca o tuş kırmızı yanar. Bu hata sensörün düzgün okuyamadığı durumlar üründe kahve taşma durumu olmazken sensörün taşma oluyormuş gibi algılama durumunda oluşur. Belirtilen hata pişirmenin herhangi bir adımında görülebilir. Bu hata görüldüğünde ürün kahve pişirmeyi hata ile sonlandırır ve lezzetli bir kahve elde edilemez. Burada şöyle yapalım. Mesela 3 kişilik bir ışık yanıyor. Hata verdi. Burada benim ilk aklıma gelecek olan makine toplamda 3, 3, 6 tane kahve yapabiliyor ya. İlk aklıma gelecek şey 8 kahve denenmiş olabileceği. Hani bir videoda görmüştüm YouTube'da. İşte ben makineyi kandırıyorum. Makineyi kandırmıyorsunuz aslında. Burada makinenin yapacağı kahvenin lezzetiyle oynamış oluyorsunuz. Dolayısıyla makineyi hani standartlar içerisinde kullanmaya dikkat edelim. Dediğim gibi 3190 gri için daha önce bir videoda görmüştüm. İşte ben makineyi kandırıyorum. Kandıramazsınız. Sadece kendinizi kandırırsınız. Burada eşinize, dostunuza verdiğiniz kahvenin lezzeti kötü olacaktır. Hani ben şimdi diyecek ki yok, hiçbir problem yok, 10 numara köpük yapıyor. O kendi yani düşünceleri öyle aslında. Bana göre düzgün değil. Buna biz seviye taşım hatası, aslında seviyeyi aşmış, aşım hatası, taşma algılama hatası diyoruz. Arkadaşlar böyle bir durumda üstteki okuyucu sensör şöyle yapalım. Önce cihazımızı bir tanıyalım.
Şimdi arkadaşlar ürün zaten görüyorsunuz %5 toleransı var. Kademe 1'de küçük fincan 68 mililitre. Tabi bu %5 toleransla 67 olabilir. Zaten listeyi görüyorsunuz. Isıtıcılarımız tek kişilik pişirmede 425 ile 525 watt arasında enerji çekiyor. 2 ve 3 kişilik pişirmede 475 ve 575 watt elektrik harcayan bir ürünümüz. 3190'a göre elektrik sarfiyatı gerçekten az. Arkadaşlar şimdi şuna özellikle değineceğim. Mutfakta takılı olduğu üçlü prizde atıyorum. İşte fırın çalışırken işiniz bitmek üzere veya işte fırında yemek pişiyor. Bir şekilde fırının takılı olduğu fişte bu makineyi kullanmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü makinenin yapacağı kahve düzgün olmayacaktır. İndüksiyon teknolojisinde voltajda herhangi bir dengesizlik olduğunda daha önce indüksiyonlu ne bileyim ocakları görmüşsünüzdür. Tamamen tenceresi işte özel, tavası özel. Hani her tencereyle her tavayla indüksiyonlu ocaklarda yapamazsınız. Bu da onun gibidir. Dolayısıyla aynı fiş üzerinde herhangi bir güç çeken bir cihaz olduğunda, bu kettle olabilir, fırın olabilir, işte atıyorum en basit buzdolabı olabilir. Buzdolabı tam kahveyi yaparken işte kompresör beklemededir, anın yüke binmiştir. O an sıkıntı çıkartabilir. İndüksiyonlu makinemiz de böyle bir durum olabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece bilgi amaçlı söylüyorum. Arkadaşlar şöyle anlaşılmasın. Yani bu bir hata anlamında değil. İndüksiyon teknolojisi gereği bu oluyor. Hani makinalık hatalık bir durum söz konusu değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın durum. Arkadaşlar böyle bir hata aldığınızda gördüğünüz gibi ürünün sensör camını nemli bir bezle silin. Kahve buharla birlikte diğer makinamızda olduğu gibi yukarı küçük taneler çıkıyor. Orada zaman içerisinde kuruyup sensörün camını leke şeklinde kalabiliyor. Dolayısıyla bu sefer sensör kartı makine sanki oraya kadar köpük seviyesi gelmiş gibi makine hataya geçiyor. Burada ilk yapacağınız iş sensör camını silmek. Arkadaşlar burada şunu da özellikle dikkatimi çekti aslında kullanıcılardan. Biraz tezgahta hani alt seviyede olduğu için, yani tezgah seviyesi aşağıda olduğu için ayakta aldığımızda cezveyi çekerken yukarı doğru çekiyoruz ve yukarıdaki sensör kartı bir şekilde cezve takılarak çizebiliyoruz. Yani aşağıya doğru çekersek en azından üst sensör camına zarar vermemiş oluruz. Burada ilk yapacağınız hareket dediğim gibi sensör camını silmek. Sonrasında Tekrar denemek. Böyle bir durum olduğunda işte sensör camı çizik mi değil mi kontrol etmek. Sonrası zaten maalesef sensör kartı tuş takımıyla birlikte, ikisi beraber değişiyor çünkü. Bunu değiştirmek. Tabi bunu değiştirmeniz yeterli değil arkadaşlar. Bu tuş takımı tamamen cihazın data bilgilerinin saklandığı yer. Taktığınızda cihaz muhtemelen çalışmayacaktır. Sıfır tuş takımı ve sensör kartı taksanız da buna mecburen yazılım güncellemesi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani ben yanlış anlamasın beni arkadaşlar, piyasa tamircisi olan arkadaşlarım, hani seyreden arkadaşlarım, bu tip bir durumda cihazı zaten çalıştıramayacaksınız. Bu sefer de aldığınız malzemenin bozuk olduğunu düşüneceksiniz. Kesinlikle aldığınız malzeme bozuk değil arkadaşlar. Bu yazılım anakartla uyuşturulması gerekiyor. Birbirine entegre edilmesi gerekiyor ki cihazın çalışabilir duruma gelmesi adına. Şunu yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Burada tuş takımını alarak sadece sensörleri değiştirerek sorunu çözebilirsiniz. Bu da bir çözüm yöntemi. Arkadaşlar 9961 ile ilgili bakın, sadece bir tane ışığın yanmasının sonucu arıza tespiti bu şekilde yapılabiliyor. Tabi burada biz dediğim gibi hani cihazı ilk sizin telaffuzunuz işte bu ışık yanıyor. Bana geldiğinde belki bu ışık yanmayabilir. Anlık sizde bu hatayı vermiş olabilir. Dolayısıyla ben bunu cihazın sistemine girdiğimde zaten teste soktuğumda orada kaç defa ne hatası almışsınız? Cezve, işte ne bileyim ısıtma hatası, taşma hatası, cezve kaybetme hatası, birçok şey var. 9961 üzerinden hani bu şekilde videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara hani beğenmeyi, yazmayı, yorum yazmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki arızanız bakın. Ürün fişe takıldığında herhangi bir tuşa basmadan sağ ve sol gözün ledlerin hepsi kırmızı yanıyor. Fişe taktığınızda açtınız, alta tuşunda ışıkları kırmızı yanıyor. Bu hata neden yapar? Bir sonraki videom bununla alakalı olacak. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum tekrar videoyu izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayalım lütfen.